Seni aldatan bir başkası. Bu insan değil. Sakin. Burçlara göre yargılayanlar var bir de. Ya of, oh, aman o nereye? <laughs> Yani senin burcun bu mu? Hmm, siz aldatırsınız. <laughs> Ya sevin sevin. Kendinizi sevmeye başlarsanız bir başkasını da sevmeye başlarsınız. Çok mantıksız. Ya yapıyoruz bunları. Abi kaçıncı sınıfta sevgili yapabiliyoruz? Vallahi kardeşim dokuzun ortalarında oluyor bu işler. Ne bileyim lan, bunun bir yaşı, bunun bir sınıfı mı var la? Kısmetin ne zamansa.
Burada da ev işleri üzerinden dönen bir tartışma var.
Yine seksist bir tartışma.
Ev işlerinde mesela eşine yardımcı olur musun? Hangi ev işini sen yaparsın?
Aa, ben olurum.
Bu zaten böyle olmalı yani kadının yapamayacağı ya da yapmak istemeyeceği işler olabilir. Evet, onu erkeğe bırakabilir, erkek de kadına bırakabilir bazı şeyleri. Bu anlaşma şartıyla, karşılıklı memnuniyetle zaten konuşulup çözülür. Ama aman efendim ev işlerini sen yap, evin parasını ben kazanayım, mobilya değişirken ben yardım edeyim, yani boş yapma derim.
Ev hanımlığı bir meslek kadar zor. Ama normal iş hayatı da yorucu. Şimdi kişilerin ikisi de çalışıyorsa ev işlerini yüzde elli elli bölüşmek çok makul. Ama ben parayı kazanıyorsam evin düzeninden de sen sorumlu ol gibisinden bir anlaşma yapıldıysa okey. Ya bence bu tür anlaşmalar yapılıyor olmalı, konuşulmalı rahat bir şekilde.
Okuyacağım chat'i.
Hani mesela örnek veriyorum, inşaatta çalışıyor artık adamın eli titriyor hani şey bir şey yaparken sekiz saat tuğla taşımış, şey yapmış.
Tabii yorulmuş.
Hani o noktada orta yol bulunabilir bir şekilde ama sanki bu görevmiş gibi yok yemek abi. Çünkü ben de seninle aynı evde bu aynı anda bu eve adım attım. Sen orada televizyon izlerken ben sana yemeğini yapacağım, sofrayı kuracağım, yiyeceksin, sofrayı kaldıracağım, bulaşık yıkayacağım ya da işte makineye yerleştireceğim. Sonra sen o yediğin yemeği hazmedemediğin için çay isteyeceksin. Ve ben gidip çay demleyeceğim, sana çay getireceğim. Bu sürdürülebilir bir proje değil.
Devam edelim. Nasıl Dalya'cığım şu anki durumumuz?
Kaşınmaya falan başladım
<laughs> Saçı falan
Ya bu konuda bir şey diyemezsin. Hayat müşterek abi. Yani bence de kalıplaşmış kurallar yanlış. Ee, evin hanımıdır tabii çalışacak. Evin direğidir tabii ekmek getirecek. Yani bunlar artık günümüzde komik geliyor bana bunları konuşmak. Hayat müşterek, bu kadar basit. Ee, karşılıklı bir gün çok yorgun olsun, işte çok yorulmuşsundur. Ya bebeğim dersin, bugün ne olur bana yardımcı ol dersin. Karşıdaki insan ya tabii bebeğim seve seve der. Kalkar yapar, çayını da koyar, şeyini de yapar. İki gün geçer, sabah kalkarsın, enerjin vardır, tak kahvaltıyı kurarsın. Ya bu bunlar bilmiyorum ya, biraz Garip yani hani ne bileyim ben babama bakıyorum şimdi. Babam bütün gün mutfakta. Annem şikayet ediyor. Bırakmıyor bana mutfağı diyor ya. Ekmek yapıyor diyor. İşte onları yapıyor diyor. Mutfağın düzenine çok karışıyor diyor falan. Yani babam oturmuş mutfakta takılıyor yani yemek yapıyor. <laughs> Bu ayıp bir şey değil ki abi. Bu güzel bir şey hatta. Dört yıl önce pilav yaptı hep onu anlatıyor eşim. <laughs> Şevval hoş geldin. Abi bunları isteyerek yapan vefalı kadınlar da var. Vefadan kastım kendine ödün verip elini daha çok taşı. Var abi bir sürü modeli var bunun. İşte diyorum ya bir kalıba sokamazsın bunları. Herkesin işi farklı, herkesin yaşantısı farklı. Bir sürü detay var burada. Tek bir kalıp halinde konuşamayız bunları. Ya bir de insanlar evlenmeden önce karşıdaki kişinin fikirlerini göze alarak evlenmiyor. Bu millet niye bu kadar abartıyor? Kim hangi görüşlüyse bırakalım neyse olsun. Ben de bunu savun yani ben de bunu savunuyorum. Abi benim bir şey düşünce yapım vardır. Karşımdakinin bir düşünce yapısı vardır. Evlilik öncesi güzel ilişki zaten bunu gösterir. Videoyu değiştir lütfen ya. Değiştirmeyeceğim. Lordemon amına koyayım. Video izliyoruz, konuşuyoruz. Niye değiştireyim videoyu ya? Sen çık kendini değiştir amına koyayım. Başka bir şey izle. Evlenirken hayat müşterek demek ezbere düşüyor artık. Hayat müşterek dediğin şey bireylerin kendi üzerine düşen görevleri yerine getirmek değildir. Ee, o adam eve geldiğinde yemek yapabilir. Kadın eve ekmek getirebilir. Bunlar evet yani zaten böyle. Abi harbiden Babaren'le yemek yayını. Babaren'le bir ekmek yayını yapsak var ya. Yemeniz lazım ya. Bir güzel ekmek yapıyor. Böyle bir şey yok. Ben şimdi genel toparlayıp kendi düşüncemi söyleyeceğim zaten. Bunlar yani çok tipik konuşmalar artık. Beni hiç cezbetmiyor.
Yani hani.
Tamam diyor şimdi. Aynen aynen. Sinirler. Devam.
But it's like, aha. Aha.
Bu insanı gerer abi işte.
İşte bu bunlar sıkıntılı baba.
Bu insanı, çünkü dünyada neler oluyor? İnsanı çok tedirgin eder, paranoyaklaştırır.
Bunlar çok korkutucu. Asla yapmayın böyle şeyler.
Hasta.
Demetciğim hoş geldin.
Ne bu, eski kız arkadaşına bir şey mi bırakıyor sürekli?
Evet.
Bu kadar e, bir duruma gelmedik ama kurtulamama hissini yaşadım. Ama bir tane evimi takip eden bir sapık vardı.
Hala seviyorum canım cicim. Şimdi şey yapmadığın zaman.
İşte böyle kişilerle de uğraşan arkadaşlarımız mevcut. Ülkemizde de mevcut yani.
Bu ayrı bir mevzu ama yani. Bu psikolog seviyesi.
Tabii tabii.
Bu artık taciz yani.
Evet.
Kendini tehdit altında hissedersin. Bu sapıklık seviyesinde.
Her şeyin miadı var. Bunu ilişkiye de uyarlamak lazım. Yani sen iki taraftan biri mutlu değilse zaten karşı tarafı da mutlu etmesi veya işteş bir mutluluk olmasını beklemek
Ya bu, bu garip bir psikoloji tabii. Ee, yani Çok sıkıntılı ya. Allah kimseye yaşatmasın tabii. Birini geri kazanmak için, onu sevdiğiniz için bir, bir sürpriz yapmak veya bir yere bir şeyler, çiçek bırakmak, bunlar neyse kabul edilebilir şeyler ama ee, bir gün güzel bir şey yapıp ertesi gün... Ya ben hep şöyle düşünüyorum. Karşıdaki insan, karşınızdaki insan, eski ilişkiniz olabilir, yenisi olabilir, işte aşık olduğunuz biri olabilir. Sizi istemediğini çok net bir şekilde belli ediyorsa ve kibarlık adı altında da bunu düzgünce anlatıyorsa, takıntılı gibi onu rahatsız etmek aşk veya sevgi demek değildir arkadaşlar. Çok önceden de söyledim. Bir insan seni istemiyorsa istemiyordur, bitmiştir. Konu, konu kapanmıştır. Sen seversin, sen yine özlersin, sen yine hatırlarsın. Ama bu sapıklık evresine, rahatsız etme evresine geçerse kusura bakmayın ama bu doğru bir psikoloji değil. Karşıdaki insanın hayatına tacizde bulunmak doğru bir şey değil. Bunu yapmaması lazım. Ama çok seviyorum abi. Bu, bu sevgi değil abi. Sen sevmiyorsun şu an. O, o kızı veya erkeği hayattan soğutuyorsun, korkutuyorsun, geriyorsun, huzursuzluk veriyorsun. Yani anası, babası, kardeşi, bilmem nesi ya da yeni erkek arkadaşı veya yeni kız arkadaşı. Adamı indirirler amına koyayım yani. Tacize girer. Bunu yapmayın. Eğer böyle yapmak, yani bu, bunu düzeltmeniz gerekiyor. Böyle hissediyorsanız ve durduramıyorsanız kendinizi cidden psikolojik bir destek almanız gerekiyordur. Cidden bu durumu birileriyle paylaşmanız gerekiyordur. Ama doğru insanlardan bahsediyorum. Seviyorsan git oğlum, gir kapısından. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir dünya yok. Adamı sikerler bir kere, onu söyleyeyim. Bu aşk maşk değil. Bunu yapmayın. Yapan da varsa çevrenizde yapmaması için elinden geleni yapın abi. Elinizden geleni yapın.
Saçma. Buna zorlamak hastalıklı bir psikoloji.
Obsesyonludur. Bunların genellikle aile şeyine baktığın zaman inanılmaz bağlı, yani işte inanılmaz şımartılmış bir çocuk görürsün ya da tam tersini görürsün. Ayrılmayı böyle kendilerine yediremezler ya da işte birinden ayrılmayı
Osman bakacağım. Abi kızın arabasına güller döken sen ve arkadaşındın. Bak şimdi. Ben kimsenin hayatına tacizde bulunmadım. Ben onu bir kez arkadaşımla birlikte yaptım. Ondan sonra kızın bu konudan rahatsızlık duyduğunu hissettiğim an bıraktım zaten. Bu aynı şey değil arkadaşlar. Ya görmüyor musun videoyu amına koyayım? Bunu yaparsın yani. Bunu yapabilirsin. İçinden gelmiştir, yaparsın. Ha hoş, şu yaşımda yapar mıyım? Yine yapmam. Ama karıştırmayın. Hayata tacizden bahsediyoruz. Kapılarda yatmalar, kapıların önüne gelmeler, duvarlara boyalar yapmalar, işte güvenlik kameralarına her gün yakalanmalar. Artık polisi aratma seviyesindeki bir hikaye izledik.
Ya öyle düşünmüş olabilir. Benim yaptığım doğru bir şey miydi arkadaşımla tartışılır. Sonuçta evet bir yere giriyorsun ve arabasının üzerine bir şey bırakıyorsun. Yani pişman değilim, yaptık yani amına koyayım. Ama rahatsız olduğunu hissettiğim an konu kapanmıştır. <laughs> Nasıl ya? P Queen yayıncılığı mı bırakmış? Yok lan öyle bir şey, niye öyle bir şey yapsın? Harbi mi diyorsun? Dönemdir ya. Ara vermiştir oğlum. Bilmiyorum, dedikodu da olabilir. <clears throat> He. Ara oğlum, arayacaksan mesaj atacaksam atarım, şimdi niye arıyorum yayında?
Kabullenemezler ve salça gibi yapışırlar.
Bir tane bizim sitede beni sürekli gören, takip eden bir çocuğun e, mesajlar attığı, kapının önünde beklediği. Bir kere işte telefonla evi arıyor, işte evde yalnız olduğunu biliyorumlar falan.
Hmm.
Evet evet bayağı hani sıkıntılı bir noktaya gelmişti yani.
Oha. Nasıl bitti?
Ben polisi falan aradım. Çok çözülmedi. Sonra birkaç tane yakın erkek arkadaşım falan devreye girdi.
Olaya müdahale ettiler.
Dövmedi de yani hani gidip konuşmalar
<laughs>
Konuştular.
falan yaşandı aynen.
He.
Ya bu da kötü. Çünkü benim de bir bu işi çözmek için başka bir cinsiyete ihtiyaç duyuyor olmam falan da kötü. Çünkü ben dinlenilmiyorum, kale
Tukan bu modlarının derdi nedir? Time out veriyorlar on dakika bir de yazsan küfür mü ettik hiç sevmediğim şey özgürce bir şey yazamamak karşısında bir çocuk seni banlayan neyse. Dur bakalım ne yazmışsın bir bakayım. Sakin babuş. Ee, gözünü seven videolara geç. Yanlış anlama kanka ama çok sıkıcı şu an ilişki muhabbeti. Ee, çocuklar siz şu an gençsiniz, ergenlik dönemi hele olabilir. Şimdi yüksek ihtimal şeyi bilmiyorsun, kuralları. Ee, yaptığım o anki muhabbetini yaptığım şeyin... Ya, durun arkadaşlar sakin, adam düzgünce derdini belli etmiş. Bir şey yapıyorken onu artık yapma, sıktı geç, baydı, şu videoyu değiştir, boyunu değiştir gibi yönlendirici mesajlar çok biriktiği zaman bizi çok geriyor. Yaptığımız şeye saygısızlık gibi algılıyoruz. O yüzden de e, time out atıyoruz. Motivasyon bölmesin ya da böyle düşünenler coşmasın diye. Chat'in kontrolü dağılıyor. Bu yüzden time out atıyoruz. O yetkiyi ben verdim yani. Seni banlayanın çocukla, çocuk olmasıyla falan ilgisi yok. Hepsi aklı başında adamlar. Ee, mesela sen biz şey diyoruz. Bu videoyu ben izlerken sen sıkılıyorsun ya. Hani çık baba diyoruz. Ben sen sıkıldın diye bu videoyu kapatamam diyoruz. Anlatabildim mi? Hani demotive etmeyelim diye böyle önlemlerimiz var. Umarım anlamışsındır. Yayına karışmak hoş bir şey değil bizim gözümüzde. Yorucu oluyor. Hikaye o yani.
Alınmıyorum falan. Sesim çıktığında hani seni çok ciddiye
E, tabii. Evet.
Ya şu videoyu dört saatte izleyebiliriz. O yayının akışı öyle gelişmiştir. Ben hep söylüyorum, sıkılan bir birey varsa çıkın arkadaşlar yani. Biz keyif alıyoruz ki bunu yapıyoruz, devam ediyoruz. Ben de sıkılsam kapatıyorum zaten. Herkes kendi kişisel zevkine göre bir şeyleri yönlendirmeye çalışırsa ben gideyim amına koyayım siz yayın açın gibi bir şey oluyor, anlatabildim mi?
almıyor falan güya. Çünkü ben yeter yeterince uyarılar yaptım.
Hoş geldin Çağan.
Hani gittim konuştum ama Türkiye gibi bir ortamda korkuyorsun.
İyi de o benim üstüme attı topu. Ben onun üstüne atmadım topu.
Abo!
Atılır mı ya?
You got them! Bu programlar var ya beni deli ediyor amına koyayım, deli ediyor. Ya arkadaşlar bakın bu tarz programlar işte bu diziler hep eleştiriyoruz. Çok tehlikeli. Bak hani yüzdelik olarak bakarsak memleketin belki de yüzde altmışını yetmişini etkileyen programlar bunlar bak. <laughs> Çok tehlikeli.
Bak oradan bağırma.
Hı. Toksik maskülinite. Heh, bu evet çok doğru bir örnek.
Ben sana efendi gibi otur dedikçe sen hala...
Ya sen kimsin ya?
<laughs> Ya baba sinirlenme, bunlar kurgudur ya. <laughs>
Kafana göre takılabilirsin. Tamam mı?
Çok utanç verici ya.
Top oyna, ip atla, laf ver, cevap ver.
Kime laf veriyorum Emre?
Tamam mı?
Kime laf veriyorum?
Sana efendi gibi otur dedikçe sen her şeyi yapmaya devam et.
Sana ne ya?
Şurada görüyorsun o kadar kız var, bir tek ayağa kalkan bilmem ne yapan sensin ya.
Bu şey, sen kadınsın yerini bil.
Aynen öyle.
Ah erkeğim sen ne dersen o.
Şimdi burada şunun üzerinden gidelim ben. Şimdi bu kişiler özelliği işte. Burada ne bileyim senaryo yazılmıştır
No.
Tamam.
belki bir şeydir falan ama böyle çok erkek var yani.
Çok var var.
Evet.
Ne bileyim ya. Efendi gibi otur. Sana kaldı. Sana kaldı. Neye nasıl tepki vereceğim sana kaldı.
Şey derdim lan, ne yapıyorsun lan? Sen kimsin ki karşı tarafındaki kişiye böyle bir şey yapıyorsun falan. Ya ben ben sana böyle davransam yutkunabilecek miydin falan diye. Kavga ederdik büyük ihtimalle, birbirimize girerdik yani.
Ya ben böyle insanları gerçekten sevmiyorum ya. Ya bu ve böyle insan çok var hakikaten yani. İnsan sevmekle alakalı, bu vicdanla alakalı bir şey. Bu bakış açısıyla alakalı bir şey yani.
Evet. Hayata bakış.
Ya sen nesin ya?
Kişiliğe müdahale olarak ya, yorumluyorum ben.
Hı hı.
Ya kadın mesela efendi gibi otur.
Buram be.
Şimdi bir efendi ne demek? İki, sen efendilikten ne anlıyorsun? Üç, emir kipi hayırdır sen bana kullanıyorsun. Ben zaten bunun doğru olduğunu ve bana yakıştığını düşünüyorum ki benim kişiliğim olmuş bu. Sen hayırdır.
Bunun normal olduğu veya izlenildiği veya sevildiği bir ortamda yaşıyoruz maalesef. Kendisi mi böyle düşünüyor, senaryoyu mu yapıyor onu bilmiyorum. Birinin eline böyle bir senaryo verildiğinde de oynamamak da mümkün Burak yani.
Evet. Evet.
Para için böyle şeyler söylemem, ben böyle düşünmüyorum demek de mümkün.
Ben böyle şeyler söylemem.
Para için bunu yapıyorsa Aslında o düşünceye hizmet ediyordur demektir. İstiyorsa karakteri hiç öyle olmasın umurumda değil yani.
Evet.
My wife lets herself go
Ya bak bir dakika, dur dur bak. Bir dakika, çok beni çok sinirlendiren noktalardan vuruyorsun bak.
Oğlum yabancılarda ne kadar salak salak şeyler konuşuluyor la.
Anne olmak, kadın olmak, evlendikten sonraki kadınlık. Yani siz kimsiniz abi?
My wife lets herself go after
Eğer eşim çocuklarımız olduktan sonra kendini bırakırsa.
If I'm gonna tell her once, if you don't get your shit together, I still want to be sexually attracted To my wife, my spouse.
Agreed. yeah.
But if you can't do that, girlfriend too.
Even girlfriends.
If you can't do that, I'm out.
Diyor.
Biz ne yapalım anam bacım ya? İnsan üretelim, kilo verelim, hep güzel gözükelim, hiç yorulmayalım.
Vallahi çok saçma ya.
Neye?
Ya bak.
Niye? Ve neden yani? Gerçekten neden?
<laughs> Ya chat'teki şu anlık yükselmeler çok komik ya. Siktir git yarram dersin. <laughs> Nerede fatala.
Ne oldu? Bir kıçı kırık adam bizi beğenecek, çok sevecek, hep çekici bulacak diye.
Ne konuşuyorsun? Eğer eşim çocuklarımız olduktan sonra kendini bırakırsa sana mı soracaktı? Sen mi taşıyorsun dokuz ay onu kucağında, karnında on kiloyu sen mi alıyorsun yani? Aptal herif. Senin mi memelerin şişiyor, içi sütle doluyor, sen sonra o çocuğu beslemek zorunda kalıyorsun. Sen nasıl bir yorum yapma haddi bulabiliyor insanlar kendine? Senin ability'in olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Yani istesen de yapamıyorsun. Ve bu kadar konuşma hakkını buluyorsun kendinde. İnanılmaz.
İnsan bir şey söylerken bir döner kendine bakar, olan ben ne söylüyorum? İstediğim şeyi hak edecek bir şey yaptım mı? Benim tipim nasıl?
Benim en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi.
Yani,
Annelik üzerinden de kadınların üzerine çok fazla sorumluluk yükleniyor. İşte sen hamilesin, sen çocuk doğurdun, sen şunu yapamazsın, senin fiziğin böyle, şöyle, çatlakların oyun buyun derken sen bayağı sadece anne rolünde tanınan ve bunun altında yaşamak zorunda kalan bir insan haline geliyorsun.
Evet.
Bunu yapıp bir de hani eleştirileniyor bir de yani insanlar.
Hayır hayır, kendinizi aşırı toksik falan hissetmeyin. Öyle bir şey yok. Yükselmeyin siz de.
Hayatımızı sağlıklı bir şekilde geçirmeliyiz ki daha uzun yaşayabilelim. Çünkü biz seninle bir evlenme kararı almışız, bir yola çıkmışız.
Ya o ay adam onu düşündüğünü çok zannetmiyorum ben.
Ama sadece bunu düşünüyor olması da normal. Karşı tarafa kendini çekici göstermek için elinden geleni yaparken karşındakinin de birazcık bir şey yapmasını istersin. Sana güzel gözükmek için bu kadar uğraşıyorum. Sağlığın dışında da sana güzel gözükmek için kendimi koşulladım. E sen de birazcık bana güzel gözükmek için kendine birazcık uğraşıver anasını satayım dersin. Buna okeyim ama bunun söylediği biraz fazla ekstrem kalıyor. Seksi kalmalısın çünkü ben seksi kalıyorum. Sen seksi kalmazsan ben giderim. Abi hayat her sadece seksilik değil. Benim söylediğim şeylerde seksilik koşullardan bir dikkatini çekmek isterim yani.
Aynen.
Yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Bence çok sıradan bir kadın. Hiçbir özelliği yok. Güzel desen değil. Seksi desen hiç değil.
Ama erkekler onun için birbirini öldürüyor.
Bu şey mi? Kadınlara aşık, kadını, kadın şeyini seven adam değil mi bu?
Biliyorum biliyorum. Evlenilecek kadınlar ve eğlenilecek kadınlar.
Hayır, ilgisi yok. Aslında bütün kadınlar kaltaktır.
Ne?
Sadece bazıları bunu gizlemeyi bilir.
Anladım canım.
Bazıları bilmez. Sen bilmiyorsun mesela. Ama Ela çok iyi biliyor.
Doktorlar mı bu ya?
Ha.
<laughs> Doktorlar mı bu ya?
Aa, sen doktorsun ya.
Ben yemin ediyorum elimin tersi bir yapıştırmıştım o adama.
Anladım abi. Abi bunlar nasıl senaryolar ya?
Kimse elimden alamazdı o adamı var ya.
Evet. Yaren iyi miyiz?
Yani şey düşünüyorum.
Yani şu an bir yere yumruklayasın var mı?
Ya ben sinirlendim şu an gene.
Biliyorum, farkındayım zaten.
Yani keşke bir tane böyle konuşan adam olsa da o kafasını asfaltta rendelesem.
Biraz önce söylediğim yorum burada tekrarlıyorum. Kendi düşüncesi olmayabilir ama böyle bir şey oynamayı kabul etmesi en az kendi düşüncesi kadar e, bunu sahiplendiğini gösteriyor bana. Eğer sen zaten bunun bir problem olduğu bir coğrafyadaysan bunu yapmamayı kabul ede- şey yapabilirsin yani.
Evet.
Söyleyebilirsin. Neyse.
Sakin oluyoruz ve son videomuza Dalya'cığım geçiyoruz.
Sinirlendi.
Senin karın çalışan bir kadın. Yani bir firmanın insan kaynakları müdürü.
Konuş mesela abi.
Bu çok normal, gidecek tabii.
Nasıl ya?
Abicim bu bir iş yemeği. Benim karım her zaman gidiyor.
Senin karın her zaman iş yemeğine gidiyor. Sen de ortalıkta ben erkeğim diye dolaşıyorsun ha?
Tabii ne var ki?
Light erkeksin oğlum sen, light.
Light erkekleri seviyoruz arkadaşlar. Light erkek.
Kepekli
Gerekirse light olun yani.
Çavdar erkeğisin. Bir kalorilik erkeksin, bir.
Evet. Bir dönem çok söylenirdi işte.
Light erkek.
Ha, ben taş fırın erkeğim, sen light erkeksin falan.
Altı dolu olmayan egolar, e, tamamen egosal eksikliklerden kaynaklanan saygısızca hareketler.
Ya nasıl Reddit Pixel başlamış? Reddit Pixel yedi yılda bir oluyor arkadaşlar. O farklı bir şeydir ya. Ya ha, şeyden vuruyorsun. Bir tane vururumu biri şu oradaki bir erkek bir kadına deseydi ne olur mu? Oo, oğlum o detaylara girdim mi? Yarra yeriz buradan, çıkamayız. R-Place mi? Yok abi, yok yoktur ya. Öyle bir şey yapmışlarsa da bana samimi gelmez. Onun özelliği yedi, yedi yılda bir olması.
Bunlar çok ucuz ve basit geliyor bana. Böyle bir ego tatminine gerek yok.
Ha, saygı duymak ne zamandan beri sıkıntı haline geldi ben onu anlamıyorum. Yani kadın erkek fark etmiyor. Karşımdaki de bir birey, onun da bir hayatı var, istekleri var, hedefleri var.
Diğer bireye güvendiği için kıskançlık şeyinin hiç maruz kalmıyor. O yüzden paranoyalar yapmıyor. O yüzden bu olaya çok rahat bakabiliyor.
Dört yıl.
Yani günümüzde bu seviyede güvenmek mümkün mü?
Pixel Planet diye bir şey.
O ayrı bir dava. Çünkü sosyal medya vesaire üzerinde çok psycho şeyler dönüyor. Artık insanlar insanların dürüstlüğüne pek güvenemiyor, edemiyor bilmem ne. Eskiden mesela telefondan kimseye bir şey belli etmeden birileriyle mesajlaşmak diye bir algı yoktu. Bu algı son on beş yirmi senedir var mesela. Ya sen kolay Yani mektuplaşırdın bilmem neydi falan filan.
Şey mi diyorsun yani?
Hani insanlar
Eşimi sürekli kolaçan etmeliyim, her an bir şey yapabilir, öyle bir triplere mi giriyor?
Hayır ama bu tribe giren insanla empati yapmak da lazım bir yandan da. Çünkü bu artık yeni bir dinamik. Atıyorum Instagram'da D M'ler vesaire veya WhatsApp'tan atılan o mesajlar bilmem neler. Hani insanların paranoya yapıyor olmasını da anlayabilmek gerekiyor bence.
Ne bileyim işte oturuyordur. Oturduğu için işte eteği meteği neyse işte ne giyiyorsa yukarı toplanmıştır. E dersin ki ya biraz açık duruyor hani istiyorsan şey yap dikkat et falan. Hani bir toparlanır falan. Hani ya ben bunu okeyim. Yani aynı şekilde atıyorum benim de eğilirimdir, çatalı göstermişimdir. <laughs> Hani götün gözüküyor der toparlarsın ama ona bir şey demiyorum. Ama yani iş yemeğine gidemezsin. Aynı anda elli kadını hamile bırakırım. O benim ürünüm. Yok şöyle yani abi bunlar saçma sapan işler yani. Çok anlamsız geliyor bana bunlar ya.
Yavaş yavaş bölümümüzün sonuna gelirken toksik erkekler hakkında buradan bizi izleyen sevgili arkadaşlarımız, özellikle erkek arkadaşlar, küçük yaştaki erkek arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Allah. Evet. Yani tekrar etmeme pek gerek var mı bilmiyorum. Birey, her insan bir birey. Herkesin kendi hayatı var. Saygı, saygı çok önemli.
Ya abi ölüp gideceğiz. Bu kadar yani bu kadar birbirimizi üzmeye, yıpratmaya, harap
<laughs> Gideceğiz.
Evet.
etmeye gerek yok ya.
Mutlu olmaya bakın.
Mutlu olmak, tatlı olmak, huzurlu
Bu videonun kadın versiyonu acayip merak ediyorum. Bakalım videodaki gibi yeterince duyarlı olacaklar mı yoksa da, da, şeye, da, dalağa mı vuracaklar ne lan?
olmak, keyifli olmak.
Herkes bir kere dünyaya geliyor. En iyi hissettiği şekilde yaşamaya, en mutlu olacağı ortamda bulunmaya hakkı var. Ve bu hakkının elinden alınmasına kimsenin hakkı yok.
Da, da, daşa.
Zihninizi berrak tutun arkadaşlar yani. Okuyun, kendinizi geliştirin. Çok fazla dış dünyadaki olaylara, e, materyalik şeylere odaklanmayın, fixlenmeyin, kompleks edinmeyin, egonuzu dengede tutmaya çalışın. Buralardan sıyrılın en mümkün olabilecek şekilde yani.
İlk yolu aileden geçiyor. Çocuğa izlediklerimizin tarzında bir anlayışın olmadığını, bunun yanlış olduğunu öğretmesi lazım. Onların ailesi ya da büyüdüğü ortam bu şekilde olsa bile bundan çok daha farklı aile yapıları olduğunu, çok daha farklı ortamlar olduğu gerçeğini unutmasınlar ve bol bol e, gözlem yapsınlar.
kırk bin liraya çıkmış iPhone.
on üzerinden kaç sinirlisin şu an?
Valla sinirlendim, tansiyon aleti falan varsa benim bir ölçenim burada.
Tamam, yok yok. Sakin sakin. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bu bölümün devamı gelecek. Bir de toksik kadınları da işleyeceğiz.
Evet, linçlemeyin boşuna yani.
Ee, evet, iki, iki, iki tarafı da iki farklı böyle ele alalım dedik.
<laughs> Geliyor. Ben o bölümde de olmak istiyorum. Çok sinirlendiğim kadın tipleri de var <laughs> çünkü.
Olur. Olur. Evet. Peki Anılcığım, teşekkür ediyoruz bütün yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Arkadaşlar şu görüntüyle kaydımızı bitiriyoruz yavaş yavaş. Luna!
Oh göbeğe bak.
Luna!